Besa TV'den herkese iyi akşamlar sevgili izleyicilerimiz. Yine canlı yayınımızda önemli konu ve konuklarımızla sizlerin huzurunuzdayız. Sevgili izleyicilerimiz, yayınımıza başlamadan önce biliyorsunuz İstanbul'dan yola çıkarak Sofya yakınlarında kaza geçiren 46 vatandaşımızın hayatını mahvettiği bir kaza söz konusu. Ölenlere rahmet, ailelerine başsağlığı dileyerek programımızın açılışını gerçekleştiriyoruz. Bugün önemli günlerimizden biri de var. Tabii ki acı ve tatlı olaylar her şey insanoğlu için biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Bugün Öğretmenler Günü, dolayısıyla bugün canlı yayınımızı öğretmenlerimiz için adamak istedik. Önemli bir emektar öğretmenimiz yanımızda, yıllarını öğrencilerine adamış önemli öğretmenlerimizden biri sevgili Fevzi Karamuço öğretmenimiz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülay.
Hocam aslında şu ana kadar yetiştirdiğiniz nesiller saymakla bitmez.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla öncelikle tabii ki sizi tanımayan yoktur muhakkak ki. Sizi izleyicilerimizde Fevzi Karamuço kimdir? Ne zaman öğretmenliğe başladı? Tabii ki sohbetimizin devamında da öğretmenlikle ilgili ve buradaki eğitim sistemiyle ilgili sohbetimize devam edeceğiz.
Gülay, sen de bir öğretmensin, senin de öğretmenler gününü kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi çok acı bir kaza haberi Bulgaristan'dan geldi. Kendimi nasıl tutacağım ben de bilmiyorum. Çok iki gün çok üzgünüm, onlar hep aklımda.
Evet.
Ama <coughs> bakacağız, bunu da bitirelim. Kendimi tanıtmadan önce davetiniz için sizlere teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederiz.
Ayrıca bundan bütün öğretmenlerin, kısaca eğitime katkı sunan, bütün eğitime gönül vermiş olan herkesin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlamak istiyorum. Ben Fevzi Karamuço, Prizrenliyim. 1951 yılında Prizren'de doğdum. İlk ve ortaokulumu Prizren'de bitirdim. Fakülteyi Belgrad'da gazetecilik bölümünde tamamladım. Uzun yıllar kamu kurum ve kuruluşlarında yöneticilik yaptım.
Türk eğitiminde kadro sorunlarını gidermek adına da öğretmenlik yaptım. Son dönemde de eğitimde yönetici olarak emekliye ayrıldım. 6 yıldan bu yana da emekli bir eğitimci olarak hayatımı sürdürüyorum. Evli, 3 çocuk babası ve 2 torun sahibiyim. Ben ilk olarak tam da gazeteci olarak başladım. Ondan sonra işte Prizren'e geldim. Prizren'de belediye komitesinde çalıştım. Oradan dışlandıktan sonra işte tek bir seçenek kaldı. O da öğretmenlik vasfımı görmek. Prizren'de tüm ortaokullarında ders verdim. Bazı ilkokullarda ayıp değildir ders de verdim. Çünkü bazı kadro yetersizliği vardı. İşte bazıları hasta, doğum yapıyor, öyle şey, o yerlere de ders vermeye başladım. Lise, tıp, teknik ve ekonomide çalışmaya başladım. Hatta bir dönem Mamuşa'da, Mamuşa Lisesi'nin çalışmasına katkıda bulunduk ve onda da birkaç yıl okul koordinatörü diyelim görevini yaptım ve Prizren'e döndüm. Prizren'de işte bir dönem bu saydığım ortaokullardan da çalıştım. Emin Durak Okulu'nda müdür muavini görevini yaptım. İşte kısaca size bir açıklama yaptım ama daha bazı yerlerde vardır. Siz de bilirsiniz ki öğretmen olarak beraber gazetesinde, <laughs> Yeni Dönem gazetesinde Mehmet Bey'e yardım ettik.
Yeni dönem.
İşte bir 10 yıl kadar işte orada emeğimiz vardır. Beraber çalıştık işte.
Evet, aslında çok uzun süren bir dönemecin başındaydınız ve genç yaşlarda öğretmenliğe başladınız.
Evet.
Çok da uzun süre görev aldınız. Hatta benim yanı sıra yüzlerce belki de öğrenciniz olmayan nesil yoktur eminimdir.
Yoktur, yok, yok, yok.
Peki sizin çalıştığınız dönemde ki biz öğrencilerimizde de sık sık bunu vurguluyoruz. Bizim eğitim dönemimiz ve oradaki disiplin ve şimdiki eğitim sistemi çok farklı. Sizce sizin çalıştığınız dönemde ve şimdiki eğitim sistemi hakkında neler söylersiniz?
Valla ne diyeyim, şimdi öğrenciler çok şanslı. Bizim dönemde Şanslıydık çünkü ana dilimizde ders veriyorduk. O bizim bir avantajımız. Ama şimdi bilim, teknoloji, bilgisayarlar, internet bir dönemde çalışmayan insan olmaz. Kim onları kullanarak yardımcı olarak çalışmasa büyük yardımcı yapar. Ben biraz açıklayayım size bizim dönemde, benim çocukluk döneminde anlatayım. Mustafa Baki'de başladık birinci sınıfta. Ne var bizim? Bir eski kara tahta var, bir tebeşir var. Başka bir şey yok. Tefter yok. Tefter yok. Bezden, bez paftasından bir çanta gibi bir şey var ve tebeşir var ve bir tabla var, küçük tabla. İşte o tablada yazıyorduk ve bir küçük silgide, silgi değil bir parça var.
Bez parçası, evet.
Bez parçası vardır. Onunla siliyorduk işte. O dönem öyleydi. Ama işte zamanla gitgide şeyler değişmeye başlıyor. İşte eğitimde değişmeye başlıyor. Eğitimde yenilikler çıkmaya başlıyor. Ben ilkokulu bitirince eski şeyleri, araç ve gereçleri kullanırım. İşte pergel, iletke, hepsi onlar bütün hayat boyunca onlar sürer. Çünkü matematik o dönemin araç gereçleridir onlar. İşte biz de ortaokulda yine aynı şeyler. Yalnız sonra çantalarımız oldu. Da biraz daha efendi gibi giyindik. Fakirlikten çıktık. İşte 60 yıllarda, 50 yıllar çok kötüydü. Çok fukaralık vardı işte. Çocukların üstünde pantol vardı ama ben derdim çok defa coğrafya haritası gibi bir Amerika yapması <laughs> bir pantol, yamalar vardı, şeyler çok fakirlik.
Evet, yamalı pantolonlar.
Ama sonra gitgide Yugoslavya'da standart gelişmeye başlayınca bizler de o yeni binalarda eğitim görmeye başladık. Tutan biz Terzi Mahalle'den Mustafa Baki okulu yoktu. Orada şey vardı, Hoca Mahalle'de bir okul ve İslana'da Fuat Ala'nın şeyi derdik, onun bir iki odası vardı, onlarda ders tutardık. Sandalyelerimiz yoktu, bir tahta korduk ve o tahtanın üstünde oturduk. Bazı defa dersten öğrenci kalkıyor, öbürleri düşüyor.
Bütün arkadaşlar yere.
Öyle ki onlar unutulmaya başladı. İşte yeni masalar, yeni sandalyeler başladı ve normal bir eğitime geçtik.
Evet, aslında eski dönemde muhakkak ki özellikle 1950'li yıllar Türk dilinin yeniden hayat bulduğu dönemi teşkil etmekte ve bunun öncüleri de bir nevi sizlersiniz.
Evet, evet.
Tabii ki değerli öğretmenlerimiz de var. Onları da saygıyla anıyoruz. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. İyi ki vardınız ki bizler de var olduk.
Evet, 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 evet.
Şimdi hocam sizin öğrenciniz olarak aslında sizin de biraz eğitim sisteminizi ve ders yapma sisteminizi biliyoruz. Ve gerçekten de disiplinli bir öğretmendiniz. Hatta ve hatta izleyicilerimiz görüyorlardı. İşte bilgisayarıyla, notlarıyla birlikte geldi hocamız. Hem eğitimi hem de mesleğine olan saygısından dolayı. Öğretmen olmaya nasıl karar verdiniz?
Allah, bu uzun bir hikayedir. Biraz önce dedim ki gazeteci olmak istedim.
Kısaca biz sizden alalım.
Belgrad'da kayıt yaptım, gazeteci oldum. Maalesef gazeteci olamadım. 3 yıl Priştine televizyonundan burs aldım. Televizyona kabul etmediler. <laughs> Bu en büyük anomali o dönemin büyük bir bürokrasi sistemi vardı. İnsanlara ağlaşma korkardın. Hepsinin arkası var. Herkes seni her türlü yenebilir. Başımı eğdim, Tan'a gittim. Tan'da birkaç ay bekledim. Orada gazeteci olma ve aldılar, kabul ettiler. Bir yıl kadar kaldım onda. Maalesef orada gazeteci olmak için şartlar yoktu. Yine işte Prizren'e geldim. Prizren'de belediye komitesinde iş buldum ve orada 8 yıl 1990 yılına kadar çalıştım. Ondan sonra oradan dışladılar ve sokakta kaldık. Oydu işte benim en ağır dönemim. 10 Nisan 1990 yılında dışlandım. İşten işte sokakta kaldım. İki çocuk, karı. Karı çalışıyordu ama bir erkek işsiz otursun, o büyük bir sorun.
Sonra herhalde eğitime geçiş yaptınız.
Sonra nereye öteye beriye büyük çocuğum sorardı, niye işe gitmiyorsun? Çok ayıp gelirdik. Çocuğum sorsam bana ne yapayım? O kadar yıl emek verdim. O kadar. 39 yaşında işsiz kaldım. Ve orada hanıma dedim gideceğim, bir iş bulacağım ne olursa olsun. İşte ilk olarak ekonomi okulunda başladım. 13 tane dersim vardı ve oradan memnundum. En az eğitimle ilk temasım bu oluyor benim. Ekonomide ders başlamak. Ama yeni bir ortama girdim. Yeni bir insanlarla
Tanış.
tanıştım. Onların babaları, çünkü ben eski Prizrenliyim, beni tanarlar şimdi Prizren'de. Çok tanır ve onlarla İsa geçirdik.
Evet, aslında yıllarca eğitime emek verdiniz ve bunun yanı sıra aslında unutulmaz anlarınız da var.
Evet.
Çünkü biliyoruz daha önce de haberlerimizde paylaşmıştık birçok öğretmenimizi. Dolayısıyla şimdi düşündüğünüzde muhakkak ki yüzlerce öğrencinize eğitim verdiniz.
Evet.
Unutamadığınız anlar var mı?
Valla çok var. Çok. 30 küsur yıl bir eğitimde geçiren biri çok anlar vardır efendim.
Onlardan en özelleri, evet.
Olumlu anlar, olumlu anlar ama olumsuz da vardır. Ölümler vardır, öğrencilerin ölümleri.
Evet.
Vallahi ne deme işte çocukların şeylerine, babalarıyla arkadaş olurduk. Beraber çay, kahve içerdik. Onların, çocukların durumunu bildirirdim. Ne sorunları var, ne şeyleri var. Öyle ki şeyler, çok seyrek öğretmenlerden biri ben ekskursiyon örgütleyen öğretmenlerde geziler yapar.
Geziler, evet.
İşte Brezovica'ya, Prevala'ya, Gora'ya, Gora'dan bu Broda ve diğer yer Priştine'ye, Priştine'ye, Gırmi'ye giderdik. Orada coğrafi öğretmeni Muharrem Süleyman var. Muharrem'le beraber arkadaş olduk, hem sınıflar arkadaşı oldu. O Prizren'e gelirdi, ben giderdik ve öyle hem ikimizin arasında arkadaşlık oldu hem de öğrenciler arasında oldu. İşte bu unutulmaz bir anlardan biridir.
Bir de savaş dönemi var hocam. Haberlerimizden hatırlıyorum. Sizin unutamadığınız birçok anlar vardı.
Evet, var, var, var.
Öğrencilerin savaş sonrası okullara adaptasyonu bayağı bir zor olmuştu.
Çok oldu, çok zor, çok, çok.
Neler söylersiniz?
Çok ağır bir dönemdi. Çok ağır. Okullar çalışmalarını durdurdu. Ama biz de okula gitmedik. İşte evlerde kaldık, işte savaşın bitmesini bekledik. 77 gün sonra işte savaşta geldi. Ama öğretmen olarak TDP Partisi Genel Sekreteri olarak çok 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 polisler bize rahat vermediler. Rahat vermediler ve çok çok biz şekiller çektik o vakit işte eğitim döneminde hiç.
Eğitim dönemi bayağı bir zor geçti.
O zaman o gün ne zaman şey bitti, bu savaş bitti.
Öğrenciler geldi hepsi. Ve diplomalarını <laughs> dağıttım. Bir grubun diploma Türkiye, çünkü öğrenciler Türkiye'ye gitmek lazımdı. Bir tevi evraklarını komple etmek lazımdı. Öyle ki onları ben önceden okulda hazır ettim ki çocuklara bir sorun çıkmasın ve bir kolaylık olsun.
Kolaylık olsun, evet.
Ve ben de evde o gün
Evet, her zaman anlattığınızda duygusallaşıyorsunuz.
<laughs> toplandık evde. Bir de bir çocuklar, öğrenci benim sınıfım geldi. Hepsine ama yok ne yema ne iç.
Evet, savaş döneminde.
<laughs> Savaş dönemi çocuklarla oynadık, şey yaptık onda eve gittiler. Savaş döneminde bazı öğrenci kızlar gelirdi. Öğretmen bu gitti öğrencilerden Türkiye'ye, bu oldu, bu oldu. Onlara dedim bir kişi gelmeyin, iki kişi polis dokunamaz. Bir kişi olarak durdurabilir, sizlerden ifade alabilir. Ama iki kişi gel. Öyle ki savaş döneminde bütün çocuklar benim sınıftan çocuklar kaldı. Yalnız diyeyim daha bir iki zengin <laughs> ailenin çocuğu. Onlar Türkiye'ye gittiler. Bunlar hepsi bunda kaldılar. Maalesef bu şans, kimse ölmedi, kimseyi öldürmediler. Hepsi Türkiye'ye gittiler. O yıl işte Türkiye ilk Büyükelçisi Prizren'e geldi. İşte Prizren'de bizlere Şükrü Tufan geldi. Ve o zaman oteller bir şey yoktu. Bir TV ekibini ben eve aldım, benim evime aldım. Ama diyorum ki yok, yemek yok. Un yok, o yok, bu yok. Ama hanımlar bazı defa şeyleri saklarlar, unları, şeyleri. İşte bir sabahlık yaptık, bir ekmek yedik beraber ve Şükrü Tufan bütün Prizren'den şeyleri, öğrencileri aldı. Onlar şeyde bulunanlar, yarım eğitimde bulunanlar, işte şeyde fakültette bulunanlar, işte tıp fakültesinde onlar hepsini Türkiye'de kayıt yaptı. Buydu bizim
Dönüm noktasıydı herhalde öğrenciler için.
en büyük dönüm noktası idi.
Evet, aslında çok da zorlu bir süreçti. Hem eğitim için hem de ülkemiz için. Bu arada savaş sırasındaki şehitlerimizi de rahmetle anıyoruz.
Evet.
Zaten onlar olmasaydı muhakkak biz de hayatta kalamazdık.
Evet, olmazdı. Olmazdı, evet.
Rahmetle, minnetle anıyoruz bütün Kosova Savaşı'ndaki şehit kardeşlerimizi.
Evet.
Bu arada hocam aslında Hep diyoruz yeni nesillere gerçekten hani hem mesleğimizin zorluklarını hem de eğitimde bizim dönemimizde ve şimdiki dönemde çok farklılıklar olduğunu bahsediyoruz. Peki yeni nesil öğretmenlerini nasıl buluyorsunuz emektar bir öğretmen olarak?
Evet. Biraz önce dedim ki onlar çok şanslı. <laughs> Her şeyleri var işte. Her birinin laptopu var. Cebinde telefonu var. İşte bu ikisi yeterdir. Bir öğrenci ya da öğretmen için.
Evet.
Şimdi bulamazsın bir genci telefonu olma, cep telefonu olması. Ondan ötürü şanslı görüyorum. Bizde hiçbir şey yoktu o dönem. Hiç, hiç. Ellerimiz her derste işte tebeşir olurdu. Bembeyaz, üzerimiz bembeyaz. Bazı defa elbiselerde çekilmezdi şeyler.
Tebeşirler, evet.
<laughs> Tebeşirler çekilmezdi. Ama işte onu geçtik. İşte genç öğretmenler bu şanstan yararlanmalıdırlar.
Evet, aslında hocam çok güzel bir şeye değindiniz.
Yararlanmalıdırlar.
Yani savaştan uzun yıllar geçmesine rağmen ve belki de bu 1950'li yıllardan çok çok fazla, yani 50-60 yıl artık neredeyse oluyor ama çok uzun bir süre geçmesine rağmen halen bizler de tebeşirlerle tahtalara yazıyoruz.
Öyle.
Ama öğretmen olmak da bunu gerektiriyor herhalde. Önemli olan bu bilgileri öğrencilerimize aksettirmek.
Öyle, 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 öyle.
Peki bugüne dair neler söylersiniz? Bugün özel bir gün, 24 Kasım Öğretmenler Günü. Neler hissediyorsunuz, neler söylemek istersiniz genç öğretmen adaylarımıza?
Vallahi işte bugün 24 Kasım günü, işte Türk öğretmenlerinin günü. Bizim şansımız var. <laughs> Bizden önce bu gün Türkiye'de kutlandı.
Evet.
24 Kasım 1928 yılında Öğretmenler Günü kutlanma başladı. Ben buna bir küçük <laughs> tarihçe yazdım ve
Tabii ki.
buna ilgili bir yanıt vereyim.
Paylaşabilirsiniz.
Biraz şey de olsun, tarih olsun işte.
Tabii ki.
Çünkü çok öğrenci, öğretmen bugünü bilmez 24 Kasım nedir.
Evet.
Şimdi var türlü türlü insanlar. İşte 3 Kasım 1928 yılında Türkiye alfabeyi kabul etti. Latin alfabesini kabul etti ve birkaç gün sonra 3 Kasım'da resmi gazetede yayınlandı. İşte şimdi resmi dil oldu. Ama bu baş öğretmen günü olarak baş öğretmen Atatürk'e baş ünvan verildi. Baş öğretmen ünvanı verildi ve Türkiye'de kutlanma başlandı. Atatürk'ün doğum yıl dönümü dolayısıyla 1981 yılında 24 Kasım'da dildir aynı doğum günü Atatürk'ün ama resmi olarak Öğretmenler Günü olarak bugün değiştirildi.
Evet.
İşte Divan Bakanlar Kurulu toplantısında Atatürk'ün Türkiye'ye büyük katkı sunduğu için şey yaptı. Bu günün ismini değiştirdi ve Türkiye'de Öğretmenler Günü'nü ilan etti. 24 gün sonra işte resmi gazetede ilan edilerek Türkiye'de aynı bayram ama başka bir isimle kutlanma başlandı.
Öğretmen. Evet, aslında çok da önemli bir gün olarak da şimdi halen,
Evet, çok önemli çünkü Atatürk bizim öğretmenimizdir, baş öğretmenimiz. Onu hak eden biridir Atatürk.
evet, ne mutlu bizlere ki burada da Türk öğretmenler tarafından kutlanılmakta.
Evet, evet, biz de onu kutluyoruz ve onu rahmetle anıyoruz.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz yanımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Bizleri mutlu ettiniz. Bu güzel gün size ve sizin nezdinizde bütün emektar öğretmenlerimize kutlu olsun.
Şimdi ben bu fırsattan yararlanarak hayatta olmayan öğretmenlere Allah'tan rahmet dilerim.
Evet, biz de sevgili emektar öğretmenlerimizin tekrardan Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Vefat eden öğretmenlerimize ki onlar biliyoruz ki zaten eğitimimizi ve Türkçe eğitimini başlatan kişiler, rahmetle, saygıyla ve minnetle anıyoruz. Değerli meslektaşlarımın da Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Bizden bu akşamlık bu kadar.
Evet, bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de teşekkür
Öğretmenimi ağırlamak benim için büyük bir keyifti.
ederim.
Son sözünüz varsa alalım, ondan sonra programımızı kapatalım.
Şimdi 24 Kasım işte Öğretmenler Günü dolayısıyla bu şeyde <laughs> Kosova'da ve Türkiye'de Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizden bu akşam bu kadar.
Rica ederim.
Tekrar canlı yayınımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.